Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar, neden Minecraft deyip de burada e, M C P Master'ın ekranında girdiğimi size açıklayacağım. Arkadaşlar, bu aslında e, iki videoyu içinde barındıran tek bir video olacak. İlk önce size bu M C P Master'ı tanıtacağım. Arkadaşlar, M C P Master çoğunuzun bildiği üzere modların veya texture pack'lerin, skin pack'lerin e, bulunduğu çok güzel bir e, uygulama. Minecraft'la aynı biçimde çalışıyor. Mesela buraya görünüm kısmına geldiğimiz zaman da istediğiniz istemediğiniz sizin skin pack'leriniz var. Yani e, mesela burada all type diyor. Animals dediğin, dediğiniz zaman galiba animasyon oluyordu. Bunu pek ben de bilmiyorum da. Buradan skin pack'leriniz, skin pack'ler bulabilirsiniz kendinize. Mesela most download dediğinizde en çok indirilenler yüklensin şu an. Neyse, geçelim biz bunu. Most like dediğimiz zamanda da en çok beğenilenlere bakabiliyorsunuz. Bu e, böyle bir yerde dok bir dakika. Doku pack'lerine geldiğimiz zaman da, yani texture pack'lere, burada yani bayağı bir şey olacağını tahmin ediyorum. Çünkü ben daha beta versiyonunda olduğum için e, Minecraft'ın şu anda güncel bir versiyonu gelmedi. O yüzden e, doku pack'lerinde ve mod P'lerde hiçbir şey yok bende. Ama daha güncel versiyonlarda veya daha, daha eskilerde şöyle göstereyim size. Bakın mesela buralarda gösteriyor hangi sürümlere uygun oldukları. Benim şu anda sıfır on yedi iki olduğu için yani buna uygun hiçbir şey yok. Şu I D D ons dediği yerin ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum arkadaşlar. Onu yorumlarda belirtirseniz açıkçası çok iyi olur. Dünya yaratmaya geldiğimiz zaman arkadaşlar burada village yani köyler, e, temple'lar, tapınaklar falan, adalar, skyland'lar, her türlü e, harita var burada. Buradan da istediğiniz şekilde e, harita indirebilirsiniz kendinize arkadaşlar. Mesela buradan en çok indirilenlere bakalım şimdi. Ee, hadi oğlum yüklen. Arkadaşlar, benim de buradan indirmemi istediğiniz, videosunu çekmemi istediğiniz haritalar bana söyleyebilirsiniz. Çoğu zaman gerçi buradakiler hatalı oluyor ama oynamaya çalışırız. Mesela bakalım. Ya da biz buradan yapmayalım ya. Direkt biz şansımıza bir tane oynayalım. Kendimiz harita yaratıp.
Ee, ama şimdi değil. İlk önce şurayı tanıtalım. Toolkit'te de arkadaşlar sizin kendi e, Minecraft'ınızda olanlar gözüküyor. Mesela My Maps'te bende şu anda hiçbir şey yok. Çünkü bu videoya başlamadan önce her şeyi silmiştim. E, My Textures'te texture pack'ler, e, dediğim gibi A D D ons'u bilmiyorum. O yüzden My A D D ons'un ne anlama geldiğini size açık, açıklayamayacağım. My Seed'de e, haritaların seedleri, My Mod P E'de mo hangi modları yüklediyseniz onlar ve My Skins'te de sizin e, skin pack'leriniz var arkadaşlar. Ben de göstereyim size. Kızıl şey mi indirmişim ben? Allah'ım. Neyse. Bayağı bir güzel şeyler de var. Şu an bende en üstteki Neon Shadow var. Bayağı bir güzel şey. Güzel skin. O yüzden onu kullanıyorum. Ee, geçelim. Server bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar bu M C P Master'daki serverları gösteriyor size. Ama bunun için M C P Multiplayer Master mı ne öyle bir şey vardı. Onu indirmeniz gerekiyor. Ee, o da benim tabletin sürümüne uygun olmadığı için indiremiyorum. Hatta size mesela göstereyim. Hangisi olsun. Burada da açıklamalar koymamışlar ki. Neyse şurada survival diyor. Girelim bir tane. Install diyelim. Bir dakika. Neyse şuradan internete tıklayalım bir kere deyip. Arkadaşlar olacak mı diye şu an sadece deniyorum. Bakacağım. Ama bayağı bir kasıyor şu an. Hadi. Biraz daha hızlı olsa tablet çok iyi olacak da. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Başladığı zaman devam ederiz. Videoyu kapattığım gibi direkt açıldı burası ya. Nasıl bir şansımız var oğlum bizim. Arkadaşlar dediğim gibi işte burada multiplayer Minecraft multiplayer usta yani e, multiplayer master burada gösterdiği gibi üst tarafta da yani M C P Master'ın yapımcılarının yaptığı bir e, server şey e, işte serverlara girmek için kullanılan bir uygulama bu da. Arkadaşlar bu bilirseniz e, M C P Master'daki vesaire şeylerden de e, serverlara girebilirsiniz. Şimdi buradan çıkalım biz.
Neyse. Ee, gelelim şuraya. Arkadaşlar dediğim gibi e, burada yani iki videoyu birden barındırdığı için isterseniz ileri sarabilirsiniz videoyu M C P Master biliyorsanız. Ama ben şu anda anlatmayı düşünüyorum burayı. Neyse. Sign in falan dediği ya, bu neymiş ya? Arkadaşlar burayı ben de bilmiyordum. Güncellendi galiba bu temin. Çünkü son baktığımda yoktu. Ya da ben hatırlamıyorum. Galiba buradan da şikayetlerinizi falan belirtebiliyorsunuz. Profil edit. Arkadaşlar burayı eğer öğrenebilirsem şu an e, başka değişik sitelere atabilir beni. O yüzden buraya videoda girmeyeyim. Ee, öğrenebilirsem ayrı bir videoda isterseniz yorumlarda belirtin. Bunun için de bir başka video çekerim. Ama şimdilik e, biz şu sağ alt tarafta gördüğünüz üzere bir turuncu beyaz e, game game neydi lan bunun adı? Gameplay mi deniyordu? Adını unuttum şu an, neyse. O işarete tıklıyoruz arkadaşlar sağ alt taraftaki ve bizi Minecraft'a yönlendiriyor. Çok güzel. yedi dakika boyunca da M C P Master'ı anlatmışız. Şu anda arkadaşlar işaretin gelmesi lazım ama niye böyle oldu? Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Sorunu giderip geleceğim tekrar. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Ee, şu anda sorunu gidertip geldim. Gördüğünüz üzere şu anda hareket ettiriyorum. M C P Master'ın e, işareti şu anda olduğu gibi ekrana çıkması gerekiyor. Eğer sorunsuz bir şekilde e, yükleyip oyuna başladıysanız eğer. Şu anda yüklenmesini bekliyoruz ekranın. Minecraft'a geçeceğiz. Oha, kastı şu an. Hadi. M C P Master yanıt vermiyor dedi. Bekle diyeceğiz bu sefer arkadaşlar. Genelde böyle yapıyor. Evet. Aa, ben onu kullanmıyormuşum. Başka bir şey kullanıyormuşum. Yalan söylemiş oldum lan şu an. Tövbe. Değişik bir skin pack kullanıyormuşum ben. Neyse. Ama bu da güzel. Şimdi arkadaşlar play diyerek Minecraft'ı biliyorsunuzdur zaten. E, oyuna başlıyoruz.
Ee, istediğiniz modpack'lerle, yani modları yük-, yükleyip önümüzdeki zamanlarda o modlarla video çekmemi isteyenleriniz olursa eğer, yani modlu survival'a da başlayabilirim. İstekler yoğun olursa eğer. Ama şu anlık normal survival çekmeyi düşünüyorum. Ee, şöyle bir açıklık getireyim survival olayına. Bizimkisi biraz hileli gibi olacak. Çünkü arkadaşlar mesela, e, oyunu normal, hard veya easy'de başlatmayacağım. Oyunu direkt peaceful'da başlatacağım. Çünkü ben örümceklere karşı acayip bir korku, yani örümceklere karşı acayip bir korkum var benim. O yüzden yani piksel piksel dahi olsa ben örümcek gördüğüm zaman dayanamıyorum. Direkt yani ya tableti falan fırlatıyorum ya da alın şunu kapatın diye birisine veriyorum tableti. O derece yani. O yüzden, e, difficulty'yi kapatacağız. Şöyle, e, YouTube Survival diye videonun adı, e, aman ne videosu. E, şeyin adını yazalım. Haritanın adını. Survival diyelim şuraya. Tamamdır. Arkadaşlar ben bu, e, haritaya, yani videolara isterseniz başka birileriyle falan da çekebilirim. Arkadaşlarımla falan mesela. Ee, şimdi yapılacak başka bir şey var mı? Yok. Gördüğünüz gibi seed kısmı boş. Ama bir dakika dur, resource pack'lerden şu Türkçeyi attıralım yukarı. Oyunumuz Türkçe olsun. Ananı satayım. Öf, geri çıktık şu an. Neyse arkadaşlar, bazılarınız yorumlarda belirtebilir. Ee, işte yok sen seed girdin, yok köy çıktı falan diye. <coughs> İşte o yüzden ben de videoda şu an girmek istiyorum haritaya. Oğlum on bir dakika oldu, hala biz başlayamadık. Arkadaşlar çekmemi istediğiniz videolar, e, oyunlar vesaire olursa onları da belirtebilirsiniz. Şu an soba yandı, çıt çıt sesler gelirse kusura bakmayın. Peaceful'ı alalım şunu hemen. Chat açık. Hadi çıksın şurada imleç. Tamam. Hmm. YouTube. Dur. YouTube'a yazdım.
YouTube ee, Survival tamamdır. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi seed kısmı boş. Şu an e, multiplayer'de açık olduğuna göre başlayalım. Arkadaşlar, e, şu konuyu da, e, açıklık getireyim demiştim işte. Hem örümceklerden korktuğumdan dolayı e, videoyu, aman videoyu diyorum, Peaceful kapatıyorum. Hem de bu e, biraz daha survival'ın dışına çıkmış bir şey olacak. Yani aslında bizim kendimizin, yani kendi modpack'imiz gibi bir şey diyebiliriz şuna. Çünkü bu e, M C P Master'dan eşyaları yani bize hazıra geliyormuş gibi bir şey olacak. Şu an nerede başladım ben? Çok kötü bir. Neyse, çıkalım biz buradan. Arkadaşlar, bir biraz daha oynayıp e, videoyu sonlandırırız. Şu an başlayalım hatta Master'dan e, eşyalarımızı almaya. Arkadaşlar, hatta ben burayı da tanıtayım size oyuna başlamadan önce. M C P Master'ın imlecine tıkladığımız zaman da burada bize oyunun değişik değişik yerlere atıyor. Ee, oyuncuya geldiğimiz zaman da sizin kendi karakterinizi belirliyor. Arkadaşlar, şu an ekranın orta kısmına dikkat edin. Bakın mesela seviyeyi arttırdığım zaman da benim seviyem iki bine kadar çıkabiliyor. iki bin de sınırlı. Neden böyle olduğunu ben de bilmiyorum. Koordinatları göster dediğim zaman o seviyelerin olduğu kısmın, kısımda üst tarafta koordinatlarımız çıkıyor. Ee, koordinatları zaten bilirsiniz, onu anlatmaya gerek yok. Hızlı koş dediğimiz zaman bize speed boost veriyor. Mesela bir dakika. Şöyle. Allah, uçtuk aşağı. Bayağı bir hızlı koşuyoruz işte. Yalnız şunu kapatıp yukarı çıkmam lazım benim. Çünkü çok hızlı düşüyor. Yani speed beş mi veriyor, ne yapıyor? Neyse. Arkadaşlar, e, yenilmemiz zaman Minecraft'ta olmayan, yani Game Mode bire girmiş gibi direkt bizi asla öldüremiyor. Yani arkadaş mesela buradan chat menüsüne girip de slash kill adımızı yazsa bile işte yani yine de biz ölmüyoruz çünkü burada yenilmez işaretini seçmiş oluyoruz. Uç dediğimiz zaman da da bizi işte game moddaymış gibi havaya kaldırıyor, uçuruyor. Şuradan şu şekilde survival'da olmamıza rağmen.
Şöyle gelelim, ağacın üstüne çıkalım mesela. Neyse. Ee, sonra her şeyi anlattım sanırım bu, bu tarafta. Şu e, eşyayı koru ve seviye falan anlamın ha, ha burada Game Rule Keep Inventory True varmış. Ben burayı daha yeni anladım. Hiç incelememiştim bu kısmı. Ama iyi oldu yani anladım. Oyun kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar burada zaman bölümünden öğlen, gün batımı veya işte gece olarak ayarlayabiliyoruz. Şunu öğlene alalım, ışık olsun. Yağmur kapalı veya şimşek bölümünden yağmuru ayarlayabiliyoruz. Patlamaya karşı korunda işte patlamaya karşı korunuyoruz. Onu daha açık anlatmanın bir yolu yok. Saat sesi devre dışı. Bunu anlayamadım. Neyse. Mini harita dediğimiz zaman arkadaşlar bakın şunu aktif ettik. Şu sağ sağ üst köşeye doğru bize bir harita çıkartıyor. Ama şu an onun yüklenmesini bekleyemeyeceğim. O yüzden kapatıyorum onu. H P göster dediğimizde de arkadaşlar işte hayvanların vesaire ya da karakterlerin canını gösteriyor bize. Yaratıcı moda geçtiğimiz zaman da da üst tarafta bizi kreatif moda almış gibi değil işte. Ama çok kastı ve yapma, oyundan mı attı? Hadi be. Attı. Arkadaşlar ben girip e, oyuna tekrardan açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. E, şu an sorunu giderdim. E, haritaya yeniden girdim. Bayağı bir uğraştırdı. Canım da bayağı bir sıkıldı şu an. Ama devam edelim. Bir başladık bir işe. Yarım bırakmak olmaz. Tıkladık şu an yeniden imlece. Arkadaşlar buraya bakmıştım. Ee, oyun kısmı, oyun kısmını da geçtik. Evet, eşya bölümüne geldiğimiz zaman da çanta, yani bizim envanter bölümümüz gözüküyor. Şu an bizim envanterimizde hiçbir şey olma, olmadığı için göstereyim hatta. Evet. Yani çanta bölümümüz boş bizim. Favoriler bölümü, fav yazan yerde favoriler bölümü oluyor. Burada bizde hiçbir şey yok. Küp dediği yerde arkadaşlar taş bloğu, çim bloğu, lavlar falan şeyler, bir sürü blok var burada. Madenlere geldiğimizde Allah dur. İşte elmastan kömürüne, e, altın madeninden bilmem neyine her şey dolu burada. Aletler kısmında arkadaşlar burada Arka ne? Su kovası falan var işte burada da bildiğimiz arkadaşlar. Fırın var, balta, kılıç falan. Onlar var yani. Yiyecek bölümüne geldiğimiz zaman da normal yiyecekler var işte, orayı anlatmaya gerek yok. Mahsulde ek ekebileceğimiz şeyler var ve yumurta bölümünde de e, işte spawn yumurta falan var. Büyüle kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar bu bölümü yaratıcı moddayken yapamıyoruz. Şöyle mesela kılıca geldik diyelim. Şunu biraz aşağıya alalım. Kılıca basıyoruz diyelim mesela büyüyü. Şunu sonsuz seviyeye getirdiğimiz zaman da arkadaşlar ekle diyoruz. Ve bize şöyle göstereyim size, sonsuz, yani dünyadaki en güçlü kılıç desek o olacak bir şeyi veriyor bize. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi yeniden. Beni içeriden çağırdıkları için <clears throat> videoyu durdurmuştum. Ee, işte dediğim gibi arkadaşlar burada dünyanın en güçlü kılıcı vesaire falan oluyor işte. Sonsuz bir kılıç oluyor yani açıkçası. Burada sadece kılıca veya aletlere falan da değil, istediğimiz her türlü şeye büyü basabiliyoruz. Ee, şuradaki arkadaşlar Android işareti de, hatta bunu da göstereyim size. Ekle dediğimiz zaman da bize bir olta veriyor. Bununla da istediğimiz şeyleri tutabiliyoruz. Mesela gelelim şuraya bir şey tutalım. İnşallah önemli bir şey verir. Diyeceğim sıra denize attı. Bu ne? Allah. Çık yukarı. Arkadaşlar bunu attığımız gibi direkt bizi bekletmeden bir şeyler geliyor yani. Yani direkt geliyor o kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oltaya atmamla denize baloncukların çıkması bir oluyor. Kirpi balığı çıktı, neyse. Arkadaşlar bu da dediğim gibi bu bölümden büyüle kısmından istediğimiz şeylere, yani sadece bunlara da değil zırhlara falan da büyü basabiliyoruz. İksir bölümüne geldiğimizde arkadaşlar burada e, işte speed boost veya e, string heal falan değişik değişik elementli büyüler var. Bunları da basabiliyoruz. Sadece güç büyüleri değil, zayıflatma veya seçeneklere geldiğimiz zaman da bir dakika. Şuradan mesela süreni de ayarlayabiliyoruz. Sonsuza kadar diyoruz veya on beş saniye dediğin diyebiliyoruz ama yani bunu ne kadar basarsanız basın veya üç, üç M yani üç dakika da yapabiliyorsunuz. Ama bu yani on beş saniye de olsa otuz yani üç dakikaya veya sonsuza kadar da olsa yine sonsuza kadar oluyor. Bu saldırmak için kullan ve ilerlemek yani gereksiz şeyler olarak gördüm ben çünkü onlarla bir şey yapılamıyor. Hızlı inşa et bölümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar burada e, ev inşa edebiliyoruz ama bunu ben ne kadar uğraşsam da çözemedim ve yapamadım. Yaratıklar bölümünden arkadaşlar, anasını burada örümcek var.
Öf. Arkadaşlar burada işte yaratık spawn edip, spawn, spawn edip veya öldürebiliyoruz haritada ne kadar varsa. Arkadaşlar bölümünde bu fonksiyon yarar. Galiba şu an bizim serverda benim dışımda kimse olmadığı için böyle şeyler söylüyor olabilir. Neyse geçelim biz bunu. Işınlan kısmına geldiğimiz zaman da arkadaşlar ışınlan kısmına geldiğimiz zaman da da burada bize doğma noktası olarak ayarla veya işte ölme noktasına git olarak bir şeyler, işte iki tane buton çıkartıyor karşımıza. Buraya eğer doğma noktası olarak ayarla dersek biz burada başarıyla ayarlandı diye bir şey çıkartıyor. Mesela e, şu an uçamıyoruz değil mi ya? Öf. Şuradan seçelim biz o işareti. Şuraya gelelim. Tamamdır. Şöyle hemen çıkalım yukarı. Mesela gidelim biz bayağı beri. Mesela fazla da gitmeye ayarladığımız nokta oradaydı. Şu anda biz <clears throat> buraya geldik diyelim mesela. Şu ölme komutunu yazdığımız zaman da yani e, slash e, kill diye, slash kill dediğimiz zaman da evet şu anda ölmüş oluyoruz. Bak gördüğünüz gibi şu an farklı bir alanda öldük ama bizi yeniden buraya atıyor. Yani bir dakika. Şu doğum noktası olarak ayarla dediğimiz butonda bizi yani öldüğümüz zaman da ışınlanmaya yarıyor. Ölüm noktasına gittiğimizde de öldüğümüz yere ışınlıyor. Ee, arkadaşlar sonra gelelim ekran görüntüsü kısmına. Burada e, S S alıyoruz yani screenshot, hızlı ekran görüntüsü falan, burayı hiç anlatmama, e, uygulamayı yüklediğiniz zaman da anlarsınız, burayı çözersiniz. Şu an video tehlikeye atmamak için ben bunu yapmayacağım. Haritayı yedekle dediğimiz zamanda da burada fazladan bize bu haritanın aynısından çıkartıyor. Ama şu an bu yani haritayı sevmediğim için yeniden başka bir videoda başka bir haritada oynayacağız sizle beraber. Arkadaşlar M C P E Master tanıtımı bu kadardı. Yani video zaten yirmi dakika oldu. Daha fazla da videoyu uzatmayalım. O zaman şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.